Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimize öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Amerika borsaları Cuma günü yükselişle kapattı ve Perşembe günkü yükselişin büyük bir kısmını geri aldılar. Burada da e, Amerika'da üç endeksinde ortalama binde ellilik bir yükseliş e, yaşadığını söyleyebiliriz. Burada Hazine Bakanı Bessent'ın Cuma akşamı Çinli ticaret ortaklarıyla görüşeceğini açıklaması, Trump'ın da ay sonunda Xi ile görüşmelerin hala muhtemel olacağına yönelik açıklamalar bir Kasım'daki gümrü, yürürlüğe girmesini e, söylediği, Trump'ın söylediği yüzde yüz ek gümrük vergisi tehdidini de e, hafifletmiş oldu. Artı e, Perşembe günü bölgesel bankalarla ilgili e, batıkların e, genel sistemi etkileyip etkilemeyeceğine yönelik endişeler borsada satışlara yol açmıştı. Burada bölgesel bankacılık E T F'i yüzde altıdan fazla değer kaybetmişti. Cuma günü bu bölgesel bankacılık sektörüne ilişkin endişeler not, not kararlarıyla ya da e, yatırım kuruluşlarının tavsiyeleriyle birlikte tersine döndü. E, yüzde bir nokta altı arttı. Diğer bu sorumlu bankalarla ilgili hareketlere baktığımız zaman da bölgesel sorunlar olan bankalarda yüzde altıya yakın yükselişler gözlemlendi. Bu da bölgesel bankacılıkla ilgili endişelerin bu haftaya taşınmayacağına dair gelişmeleri ortaya koydu. Genel olarak borsa, borsalara baktığımız zaman Amerika borsalarında geçen hafta bankacılık sektörünün olumlu yönde etkisi haftalık olarak fiyatlamayı belirledi. S and P beş yüz geçen haftayı yüzde bir nokta yedi, Dow Jones bir nokta altı, Nasdaq'ta da iki nokta bir artış kaydedildi ve bu da piyasaların iyimserliğinin hala devam ettiğini gösteriyor. Amerika'da Cuma günü enflasyon rakamları açıklanması bekleniyor. yirmi dokuz Ekim'de Fed'in toplantısı var. Onun öncesindeki enflasyon verisi yetiştirilmeye çalışılıyor. yüzde üç nokta birlik bir artış bekleniyor enflasyonda. Ayrıca Amerika'da bilanço dönemi başlıyor, başlamıştı. Bu hafta içinde çok önemli bilançolar var. Tesla, Ford, G M, Netflix, I B M ve Intel gibi bilançolar açıklanması bekleniyor. Tesla'da yüzde on ikilik kar artışı beklenirken teknoloji hisse senetlerinde yüzde yirmilik bir artış beklentisi hakim. Diğer taraftan bu finansallara ilişkin, ilişkin opsiyonlara baktığımız zaman da yüzde altılık bir oynaklık bekleniyor. Yani finansallar sonucunda beklentiler aşıldığı takdirde yüzde altı, altında kaldığı takdirde yüzde altılık düşüşler yaşanabilir. O yüzden bilançolar bugün bu hafta içerisinde çok yakından takip edilecek. Asya piyasalarına baktığımız zaman Asya piyasaları da iyimserlik hakim. Liberal Demokrat Parti nihayetinde hükümetini kurdu. Takaichi Türk, Japonya'nın ilk kadın başbakanı olması da artık muhtemel olarak değerlendiriliyor. Nikkei endeksi bununla birlikte yüzde üç yükseldi. Çin'de büyüme rakamları da beklentilere paralel geldi. Sanayi üretimi güçlüydü. Perakende satışları beklentideydi. E, ve konut fiyatlarına baktığımızda zayıftı. Çin'de e, buradaki büyüme rakamlarıyla birlikte olumlu yönde etkilendiğini söyleyebiliriz. Yurt içine geldiğimiz zaman da Borsa İstanbul haftayı yüzde yedi nokta, yüzde dört nokta yetmiş yedi düşüşle kapattı ve Ekim ayından bu yana kaybını yüzde yedi nokta otuza yükseltti.
Şüphesiz burada en büyük etken bankacılık sektörüydü. Bankacılık sektöründe yüzde altı nokta yetmiş sekiz kayıp ve Ekim ayı başından bu yana da yüzde on dört nokta seksen ikilik bir değer kaybı var. Eylül ayından sonra Ekim ayı da piyasalarda zayıf devam ediyor. Burada biraz daha Borsa İstanbul'un baktığımız zaman da bekleyeceği tema ve hikayesinin zayıflığı fiyatlara da yansımış durumda. Bu hafta içerisinde çok yoğun bir gündem haber akışı var. İlk önce hukuki kısımları ve dava kısımlarına baktığım zaman bugün Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası, Perşembe günü de C H P olan genel kuruluna ilişkin dava gündeme gelecek. Ee, Haziran ayından bu yana baktığımız zaman endekste şimdiye kadar iki tane büyük yükseliş hareketi gerçekleşti. O yükseliş hareketlerinden ve işlem hacminde kaynaklı olarak baktığımız zaman ikisi de C H P olan genel kurulun iptal edilmesiydi. Buradaki oynaklık ve yükseliş hareketi oldukça sert olmuştu. En sonunda piyasalardaki yaşanan yükseliş dalgası da gene tedbirsiz bir şekilde ertelenmesi gerçekleşmişti. O yüzden bu piyasalar için bu hafta en önemli gelişme C H P'nin olan genel kurul davası ilişkin davası olacaktır. E, ardından bu hafta üçüncü çeyrek finansalları başlıyor. Bugün Türkiye Sigorta'nın finansalları var. Perşembe ve Cuma günü finansallar gelecek. Perşembe günü de Akbank'ın e, bilançosunun piyasalarda etkili olmasını bekliyoruz. Eylül ayı e, enflasyon rakamları sonrasında e, Merkez Bankası'nın faiz indirimine ilişkin beklentileri zayıflamıştı. Cuma günü piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Piyasa katılımcıları anketinde de enflasyon e, enflasyonda e, Ekim ayında yüzde iki buçuğa yakın e, ama faiz indirimi olarak baktığımız zaman da yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi e, Bloomberg H T'deki ankette olduğu gibi bekleniyor. E, Faiz indirimiyle ilgili gelişmeler, bilanço ile ilgili gelişmeler Borsa İstanbul için bugün e, bu hafta içerisinde belirleyici olacak. Tabii Cuma günü endekste kayıplar devam etti. Önemli destek seviyelerinin altında e, kapandı. Her tepki hareketinin satışta karşılanması da e, satış baskısının kırılamamasındaki en önemli etken olarak çıkıyor. E, Cuma günü için bankacılık sektörünün iyi kar beklediğimiz işte Akbank, Yapı Kredi bu hisse senetlerinde tepki alımları gelse de genel piyasanın zayıflığı bu hisse senetlerinde de e, gün sonunda kayıplara e, yol açtı. E, burada on bin seksen beş destek seviyesi olmak üzere on bin dört yüz direnç seviyesini ön plana çıkartıyoruz. Volatilitenin artacağı bir hafta. O yüzden on bin dört yüzün üzerinde bir kapanış olması tepki sürecini bizim resmi olarak başlatacağını gösterir. Ama hafta içerisinde on bin seviyesinin altındaki kapanışlarsa e, psiko-, e, piyasadaki psikolojinin biraz daha bozulmasına sebebiyet verecektir. E, günlük hisse fikirlerimize geldiğimiz zaman da e, burada daha çok üçüncü çeyrekte ön plana çıkacak işte bankacılık sektörünün çeyreksel kar artışları e, olacağını düşünüyoruz. Akbank'ta ve Yapı Kredi'de yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında e, bir büyüme, çeyreksel bir büyüme, kar büyümesi hakim. Bu iki, iki hisse senedinde endekse göre en azından daha pozitif bir şekilde ayrışacağını düşünüyoruz. Gıda perakendecileri de gene E, alkolsüz, gıda ve alkolsüz fiyatlarındaki artış nedeniyle ön plana çıkacak şirketler. Bunlarda da BİM ve Şok marketleri bugün günlük hisse senedi önerilerinin içerisinde yer verdik. Destek yatırımının avantajları, hisse öneri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar ve iyi haftalar dileriz.